Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde Angular mimarisindeki router yapılanmasını query stringler üzerindeki davranışlarını inceliyor olacağız. Şimdi malumunuz birkaç ders öncesinde Angular mimarisinde route parameterlarını incelemiştik. Route parameterları Angular uygulamasında URL üzerinden veriler taşımamızı sağlayan değişkenlerdir demiştik. Benzer şekilde query stringleri de aynı maksatla kullanıyoruz. Yine URL üzerinde veri taşımamızı sağlayan değişkenler tanımlamamızı sağlayan bir özelliktir query string dediğimiz yapılanma. Angular'ın dışında bir özelliktir. Yani web mimarileriyle ilgilenen herkesin bilebileceği bir yapılanmadır. Angular mimarisinde de bu query stringleri nasıl kullanabiliyoruz? Bunları inceleyeceğiz. Çok fazla detay olmayacak ama bilinmesi gereken 3-5 tane nokta olacak. Onların hepsini masaya yatırmış olacağız. Şimdi her şeyden önce hocam query string nedir diye soranlar olabilir. Hani çok düşük ihtimal ama gene de bu soruyu cevaplandırarak dersimize başlayacağız arkadaşlar. Okuyarak başlayalım. Query string, route parameter'lar gibi URL üzerinde veri taşımamızı sağlayan yapılanmalardır. Route parameter'larla query string'ler gaye olarak aynı amaca hizmet ediyorlar. Route parameter'lar URL şablonu içerisinde bütünsel değişken görevi görürken query string'ler ise URL'de şablondan bağımsız alenen okunabilir bir şekilde kullanılmaktadırlar arkadaşlar. Bakın, route parameter'larla query string'ler arasındaki fark ekranda görüldüğü üzere. Şimdi buradaki URL'lerden ilki route parameter'lara karşılık gelirken ikincisi de görüldüğü üzere query string'lere karşılık gelmektedir. Hani zahiren ikisinin arasındaki farkın ne olduğu zaten ortada. Route parameter'larda değerleri taşıyan değişkenlerin isimleri, yapıları belli değilken query string'lerde bellidir arkadaşlar. Şimdi her iki link aynı sayfa üzerinde yönlendirmede bulunduğunu varsayarsak eğer, bakın route parameter'larını kullandığımızda buradaki 2'nin 10'un hangi değişkene, hangi işleve karşılık geldiğini hani bakınca anlayamıyoruz. Ama query string yapılanmasında 2'nin product ID'ye karşılık olduğunu, onun ise size'a karşılık olduğunu anlayabiliyoruz. İşte ikisinin arasındaki fark budur. Siz bu iki URL'de tetiklediğiniz takdirde gitmiş olduğunuz sayfada ister route parameter'lardan isterseniz de query string'lerden bu değerleri elde edip çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Devam edelim. Haliyle route parameter'ların rotanın bir parçası oldukları için URL şablonunda önceden tanımlanmaları gerekirken query string'ler ise şablondan bağımsız oldukları için opsiyonel olarak anlık tanımlanıp kullanılabilirler. Şimdi route parameter'larında hatırlarsanız bir rotanın içerisinde o değişkeni tanımlamamız gerekiyordu. Yani rotanın bir parçasıydı. URL'in bir ana parçalarından, unsurlarından birisiydi. Ama query string'ler öyle değil. Query string'i sen parametreden, daha parametre diyorum, route yapılanmasından bağımsız bir şekilde tanımlayıp istediğin zaman ilgili URL'e query string üzerinden bir değer gönderme işlemini uygulayabiliyorsun.
Yani uzun lafın kısası şunu demeye çalışıyorum. Şimdi biz eğer route parameter kullanıyorsak route parameter önceden route tanımında vardır ki kullanıyoruz. Ama query string üzerinden hedef sayfaya bir değer göndereceksek query string'in herhangi bir bağlayıcılığı olmayacaktır. Dolayısıyla sen bu linke URL'e illa zorunlu bir kalıp uygulamak zorunda kalmayacaksın. İster query string değerlerini gönderebilirsin, istersen de göndermeden ilgili sayfayı, ilgili URL'i tetikleyebilirsin. Ha, arkada sen bir query string bekliyorsundur. O sayfanın içeriği ona göre şekilleniyordur. Göndermediğin takdirde içerik yüklenmiyordur vesaire. Tabii ki de bir bağlayıcı unsuru olacaktır ama URL şablonu açısından, URL'in anatomisi açısından bir bağlayıcılığı yoktur. Bunu demeye çalışıyorum. Tamam mıyız? Dolayısıyla route parameter'lar tanımlandıkları halde URL'de verilmediği takdirde şablon eksik görülecek ve ilgili rotaya yönlendirme gerçekleştirilmeyecektir. Ama query stringlerde durum öyle değildir. İstenildiği zaman URL üzerinde tanımlama yapılabildiği için tanımlama yapılsın ya da yapılmasın, istek yapılan URL'in route'unun özüne uygun olduğu sürece yönlendirmede herhangi bir problem olmayacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi route parameter'lar URL'in, URL şablonunun esas unsuru olduğundan dolayı illaki o URL'e karşılık gelen komponente yönlendirmede bulunmak istiyorsanız illaki route parameter'ı vermek zorundasınız. Çünkü eşleştirme parametre ile beraber bir bütünlük arz ediyor. Yani path'te product yetmiyor. İşte orada product ID'yi de size'ı da vermek zorundasın eğer route parametreyi kullanıyorsan. Ama query stringlerde böyle bir bağlayıcılık yok. Route neyse odur. Query string fazlasıyla opsiyonel olarak tanımlanır. Bunu birazdan ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Devam edelim. Şimdi diyeceksiniz ki peki hocam, hangisini kullanmalıyız? Hani biz daha query stringlerle ilgili Angular uygulamasına nasıl davranış sergileyebildiğimizi incelemeden yani ilk olarak akla gelebilecek bu soruyu aradan çıkaralım istiyorum. Route parameter'ları mı kullanacağız, query string'leri mi kullanacağız? Arkadaşlar, route parameter'larını kullanmaya daha çok özen göstereceğiz. Bunun nedeni şudur. Şimdi slide üzerinden ilerleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi bir uygulama kullanıldığı değerleri gizli bir şekilde işleyen uygulamadır. Tamam mıyız? Misal olarak query string ile product ID'ye karşılık alınan iki değerinin programatik olarak hangi değişkenle temsil edildiği alenen ortadadır arkadaşlar. Doğru mu? Yani biz yukarıdaki URL'den yola çıkarsak eğer bu URL üzerinden işlem yapacak herhangi bir client şunu anlayacaktır. Demek ki burada biz 2'yi product ID değişkenine karşılık veriyoruz. Bunu anlayacaktır ve buradan şöyle bir yorumda da bulunabilecektir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Yani bu query string'i edinecek uygulama arka planda product ID ismiyle işlem yapmak mecburiyetindedir. Ha, şimdi client diyecek ki ya ben buraya product ID'ye karşılık bir değer gönderiyorum.
İstekte bulunuyorum. Bu uygulamada Product ID ismine karşılık bu değeri alacak. Yani bu değişkeni kullanmak zorunda kalacak. Bu isim üzerinden bir çalışma yapmak zorunda kalacak ve artık ne yapacaksa ona göre işlemlerini yürütecek. Yani dikkat edersen bu uygulama kullanmış olduğu değerleri gizli bir şekilde kullanmıyor. İsimleri belli. Arka planda nasıl bir contract sağlanıyor o belli. Ama route parameter'larda işlem nasıl yürüyor? Dikkat ederseniz burada product ID biz hangi isimle karşılıyoruz onu göstermiyoruz client'a. Sadece buraya 2'yi veriyor adam. Bitti. Sen burada product ID ile mi alıyorsun arka planda? Ahmet'le Mehmet'le mi alıyorsun? Bunu client bilmiyor. Haliyle bir gizlilik var. Bu tarz bir gizlilik durumu arkadaşlar bizi route parameter'larına daha çok yönlendiriyor. Tamam mıyız? Devam edelim. Lakin bu değer route parameter ile alınıyor olsaydı arka planda hangi değişkene karşılık geldiği bilinemezdi. Çünkü değer URL'de gözükmeyip sadece route'da tanımlanmış olan değişkenle işlenecekti. Haliyle arkadaşlar, dolayısıyla çalışmalarınızda route parameter'ları kullanmaya özen göstermenizi tavsiye ediyoruz. Anlaşıldı. Olayımız bu. Bu mantığın dışında işte sıralamadır, filtrelemedir, sayfalamadır vesaire bunun gibi kritik bilgi arz etmeyen durumlarda arkadaşlar tabii ki de query string değerlerinde kullanabilirsiniz. Şimdi sayfalama yapıyorsun. Size işte sayfada kaç tane verinin gözükmesini belirlemek istiyorsun. Bunların hepsini URL üzerinden opsiyonel hale getirdiyseniz tabii ki de query string'i kullanabilirsiniz. Hani adam bilsin onu, onunla ilgili bir sıkıntı yok ama ID alıyorsan, TC alıyorsan vesaire bunun gibi verilere karşılık arka planda nasıl bir davranış sergilendiğine dair en ufak bir ipucu veren yaklaşım bizim için riskli yaklaşımdır. Tamam. Ondan dolayı biz hangisini kullanmalıyız sorusuna karşılık mümkün mertebe route parameter'lardan yanayız. Olayımız bu. Devam. Şimdi bundan sonra teknik olayları değerlendirelim. Hocam, RouterLink direktifinde query string'i nasıl kullanabiliriz? Arkadaşlar, RouterLink ile bir bağlantıda query string değeri tanımlayabilmek için query params direktifini kullanabiliriz. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Şimdi normalde router link'i kullandığımızda vermiş olduğumuz link her neyse ona direkt URL oluşturacaktır. Doğru mu? İşte router link active'i de burada örneklendirmişim. Bu neye yarıyordu? Hangi link sayfanın URL ile eşleşiyorsa ona bir CSS atıyordu. CSS class'ı atamamızı sağlıyordu. Bunu dinamik bir şekilde yapmamızı sağlayan direktifti. Dolayısıyla burada da bunun örneklendirmesi mevcut. Şimdi eğer ki query params'ı kullanmıyor olsaydık burada products'a karşılık bir URL oluşturulmuş olacaktı. Sen bu oluşturacağın URL'de query string tanımlamak istiyorsan query params'ı bu şekilde kullanabilirsin. Hemen gelin şöyle örneklendirelim. Şöyle yapalım. Şimdi örneklendirme sürecinde komponent oluşturalım. Birazdan lazım olacak çünkü. Ne diyelim bu komponente? A komponent diyelim.
A isminde bir component. Bir de B component oluşturalım. Belki bu da lazım olur. Şimdi arkadaşlar biz bunların hemen route yapılanmasını da şöyle inşa edelim. Path diyelim. A diyelim. Ardından component A component. Ondan sonra path B diyelim. Component B component. Bakın burada route'ları tanımlıyoruz ama bu route'larda herhangi bir parametre tanımlamadım. Tanımlayabilirdim. Eğer ki burada tanımlıyorsam biz buna route parameter diyoruz. Hani bizim tercih edeceğimiz parametreler. Tamam mıyız? Şimdi biz query string üzerinden çalışma yapacağız. Dolayısıyla burada herhangi bir parametre tanımlamıyorum. Bakın tekrardan söylüyorum. Route parameter'ların olduğu bir URL'de yine query string'ler üzerinden de değerler taşımaya devam edebilirsiniz. Devam. Şimdi burada örneğin şöyle gelelim. RouterLink direktifini çağıralım. Ardından A URL'ini buraya verelim. Şuna da A diyelim. Boşluk bırakıyorum. Bir tane daha link oluşturuyorum. Router link diyorum. Buna da B diyorum. Buraya da B diyorum. Bakalım ne yapmış olduk. Ha, burada A, B yan yana yazdı. Şöyle yapalım o zaman. Aralarına V diyelim. Tamam. Şimdi burada görüldüğü üzere hangisini tıklıyorsak onunla ilgili URL'imiz şekillenmektedir arkadaşlar. Şimdi ben burada router link üzerinden çalışma yaparken query string değerini vermek istiyorsam query params direktifinden istifade edeceğim. Şöyle direktiften istifade ediyoruz. Bir tane obje veriyoruz içerisine. Bu objeyi isterseniz component class'ında da tanımlayabilirsiniz. Mesela burada ne diyelim? X query'sine karşılık mesela 3 değerini vermiş olalım. Bu yapılandırmadan sonra şöyle tarayıcı üzerinden test edelim. Mesela A linkine tıklıyorum. Şimdi tabi Opera tarayıcısında query string değerleri gözükmüyor arkadaşlar. Bunları görebilmek için URL'e bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Bakın URL'e tıkladığımda bizim A URL'ine karşılık, A linkine karşılık bir query string'in tanımlandığını görmüş oluyoruz. Tıklamadan bunu direkt şuradan da görebilirsiniz. Aşağı bakın arkadaşlar. Şu bölgeye bakın. Burada zaten A linkinde X query string değerinin tanımlandığını görüyoruz. B'de var mı? B'de yok. B'de de bir tane tanımlayalım. Hemen şöyle geldim. B'de bu sefer component class'ında tanımlayacağım arkadaşlar. Mesela burada B query string diyelim. Any diyelim ve ardından şöyle bir tane obje tanımlamış olayım. Bunun içerisinde ne olsun mesela? Ahmet diye bir parametre olsun. Buna da Mehmet diyelim. Sallıyorum, artık aklıma bir şeyler gelmiyor arkadaşlar. Bir şeylere isim vermek kadar zor bir durum yok ya. Şu eğitim süreçlerinde isim vermek gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi B'ye bakalım. Bakın görüldüğü üzere Ahmet query string değerine karşılık Mehmet değerini vermiş bulunuyoruz. Hadi Ahmet demeyelim buna ya. Daha ciddi bir şey olsun. Ne diyelim mesela? B'ye de daha ciddi dedim ama gene bakın dediğim gibi aklıma gelmiyor. Ulan Y diyelim. Buna da Mehmet demiş olalım. Y olarak kalsın. Tamam.
Görüldüğü üzere. Olayımız bu. Bu şekilde bizler query string'i tanımlayabiliyoruz. Bunu da query params direktifi üzerinden gerçekleştiriyoruz. Olay bu. Ha, birden fazla verecekseniz burada örnekte de gösterildiği üzere virgülle, yani bu bir obje veriyorsun ya, vermiş olduğun objenin içerisinde tanımlamış olduğun field'ların hepsi query string olarak URL'e eklenecektir. Ha objeyi burada veriyorsundur, ha da burada veriyorsundur, fark etmiyor. Virgülle diğer field'ları tanımladıkça birden fazla query string'e karşılık bir tanımlamada bulunmuş olacaksınız. Olayımız bu. Devam. Şimdi de URL üzerindeki tanımlanmış olan query string değerlerini okumayı inceleyelim. Bu da oldukça basit arkadaşlar. URL'deki query string değerlerini okumak için route parameter'larda olduğu gibi activated route nesnesi üzerinden observable veya snapshot olmak üzere iki yol deneyebiliriz arkadaşlar. Burada observable'da query param map ya da query params üzerinden yürüyebilirsiniz. Snapshot'te de query param ya da pardon, ilk önce snapshot, ardından query param map ya da query params üzerinden çalışma sergileyebiliyorsunuz. Bunu hani pratikte direkt şöyle göstereyim sizlere. Şimdi ilk önce şuna değineyim. Şimdi arkadaşlar, burada query param map olsun, query params olsun, bunlar route parameter'lardaki param map ve params nesnelerinin query string'deki muadilleridir diyebiliriz. Yani query param map ile has fonksiyonunu kullanarak belirtmiş olduğunuz değere karşılık bir query string var mı yok mu bunu kontrol edebiliyorsunuz. Ya da get fonksiyonuyla belirtmiş olduğunuz query string'e karşılık değeri direkt elde edebiliyorsunuz. Query params'ta da benzer mantıkla direkt indexer üzerinden vermiş olduğunuz query string'in değerini elde edebiliyorsunuz. Ve ekranda da görüldüğü üzere bunların her birini biz observable ve snapshot olmak üzere farklı yaklaşımlarla kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu direkt şöyle örneklendirelim istiyorum. Şimdi ana komponentimizde ne yapıyoruz? Bir yönlendirme işlemi gerçekleştiriyoruz. Misal olarak mesela A linkine yönlendirme sürecinde X query string'ini kullanıyoruz ya burada. Bunu A komponentinde okuyup hani bir yerde değerlendirelim, bir yerde işlemeye çalışalım. Bunun için A komponentine gidiyorum. Şimdi A komponentinde ilk etapta yapmam gereken çalışma activated route nesnesini inject etmek. Activated route diyelim. Şimdi bu inject'ten sonra arkadaşlar bizim örneğin onInit interface'i üzerinden onInit interface'ini şöyle şurada çağırtabilirsem eğer. Evet, bu interface üzerinden arkadaşlar ng onInit event'ini burada tanımlatmış olalım. Şimdi activated route nokta diyerek bundan sonra isterseniz snapshot üzerinden devam edebilirsiniz. İsterseniz de direkt query param map params diyerek observable bir yaklaşım üzerinden değerlendirmede bulunabilirsiniz. Artık burada ne yapacaksanız size kalmış. Ben observable üzerinden gideyim.
Query param map diyorum. Observable'da ne yapmamız lazım? Buna subscribe olmamız lazım. Burada objemi veriyorum. Next'e karşılık arkadaşlar bana gelecek olan, hatta şöyle diyelim, query string param diyelim. Bu parametreye gelecek olan query string'in değerini elde edeceğiz. Tabi burada query string param yeterli değil. Bunun içerisinde de x'in değerini alıp istediğimiz yerde kullanmamız gerekiyor. Hemen şöyle gelip console log diyerek konsola yazdırmış olalım. Tamam, istediğiniz yerde ilgili query string'in değerini yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde örneklendirmek yeterlidir diye düşünüyorum. Burada bir patlamışız. Niye patladık? Şunlardan dolayı mı? Şunları bir kaydedelim. Allah Allah, onlar niye değiştiyse acaba? Neyse, önemli değil. Şimdi konsola geldim. Şöyle A URL'ine yönlendirmede bulunduğumuzda şu anda herhangi bir tetiklenme meydana gelmedi. Niye gelmedi? Ha, şundan dolayı gelmedi. Biz şimdi burada ne yapıyoruz? URL'leri oluşturduk oluşturmasını ama router link'le gömme işlemini yapmıyoruz. Eğer ki router link'i kullanmazsanız router üzerinden yapmış olduğunuz yönlendirme neticesinde ilgili komponenti tetikleyemezsiniz arkadaşlar. Burada şöyle gelip router outlet diyelim ve bu şekilde bir daha deneyelim. Şimdi görüldüğü üzere A URL'ine tıkladığımda arkadaşlar query string değerimiz burada mevcut ve biz buradaki x query string değişkeninin değerini yakalayıp istediğimiz yerde değerlendirmiş bulunuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar query string değerlerini rahatlıkla elde edebiliyoruz. Tamam mıyız? Buradaki kodları denerseniz eğer olayın ne kadar basit olduğunu sizler de tecrübe etmiş olacaksınız. Ve son olarak Query Params Handling direktifi üzerinde bir değerlendirmede bulunalım. Bu nedir? Ne amaca hizmet etmektedir? Arkadaşlar, eğer ki Query String yapılanmasını kullanıyorsanız Angular mimarisinde en çok işinize yarayacak direktif Query Params Handling direktifidir. Peki nedir bu? Angular mimarisinde her routing işlemi neticesinde default olarak URL'deki query stringler kaybolacaktır. Bu varsayılan davranışı değiştirebilmek için Query Params Handling stratejisini aşağıdaki gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Yani anlayacağınız, bizler query string değerlerinin her routing işleminde kaybolmasını istemiyorsak ya da istemediğimiz bir durum varsa bu direktif üzerinden davranışı, stratejiyi değiştirmemiz gerekecektir. Query string'in kullanıldığı noktalarda Angular uygulamalarında buna oldukça ihtiyacımız olabiliyor. İlk önce ben vaziyeti sizlere göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar mesela burada A'da ne var? X var. B'de ne var? B'de de Y var. Şimdi ben A'ya tıkladığım zaman X query string'i B'ye gittiğim zaman kaybolduğunu görüyorum. Doğru mu? Ben istiyorum ki A'daki X query string'i B'ye gittiğim zaman kaybolmasın. Bunu yapabilmek için ilgili direktiften istifade etmem gerekecek. Bunu da şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın görüldüğü üzere şimdi X'teysem eğer, X URL'indeysem eğer X'ten Y'ye gittiğim zaman gelirken, Y'ye gelirken daha doğrusu olayı böyle değerlendirin.
Y'ye gelirken var olan mevcut bütün query string değerlerini koru kardeşim demek istiyorsanız Y linkine yönlendirme sürecinde query params handling direktifini bu şekilde kullanmanız gerekecektir. Ya da arkadaşlar, bunu merge değeriyle de kullanabilirsiniz. Şimdi preserve ile merge arasındaki farkı okuyarak hemen ortaya koymaya çalışalım. Preserve değerini veriyorsanız, query params handling direktifine preserve değerini veriyorsanız mevcut sayfanın query string değerlerini korursunuz. Yönlendirme yapılacak sayfanın query string değerlerini getirmezsiniz. Yani ezersiniz. Yani burada şuna dikkat. Şimdi bak, normalde X'ten Y'ye yönlendirme yapıyorsun ya. X'te ne var? AB var. Y'de ne var? CD var. Şimdi X'teki AB'yi koruyacak. Yönlendirme yapmış olduğun Y'deki C ve D'yi ezmiş olacaksın. Preserve'de arkadaşlar öncelik gelmiş olduğun query string değerlerinindir. Gelmiş olduğun URL'deki query string değerlerinindir. Eğer ki sen buna merge dersen mevcut sayfanın query string değerlerini koruyacaksın. Yönlendirme yapılacak sayfanın query string değerleriyle birleştireceksin. Yani sonuç olarak şöyle bir URL ortaya çıkacaktır. Eğer ki X sayfasından Y sayfasına gidiyorsan X'teki AB ile Y'deki CD query string değerleri bu şekilde merge edilecektir. Tamam mıyız? Bu önemli bir direktiftir arkadaşlar. Haliyle bilmekte kesinlikle fayda vardır. Şimdi bunu şöyle değerlendirelim. Mesela ben A'dan B'ye giderken haliyle B'de şöyle geldim. B'ye gelirken kardeşim query params handling davranışımız şöyle olacak diyoruz. Preserve diyelim. Burada şu tırnakları fazladan bırakmayalım. Ha pardon, çok özür dilerim. Burada bırakacağız tabii ki de. Çünkü biz değişken usulü tanımlamada bulunmuşuz. Eğer ki şu şekilde bir tanımlamada bulunuyorsak arkadaşlar direkt preserve yazabiliriz. Şimdi ben ne zaman ki A'dan B'ye gidiyorum. Bakın görüldüğü üzere A'daki X query string değerini korumuş oluyorum. Çünkü bizim B'de ne vardı arkadaşlar? B'de Y vardı. Y'yi biz B'de göremiyoruz. Ha sen gelip de buraya merge dersen işte o takdirde hem A'daki query string değeri korunacak hem de B'deki query string değerini yanına yerleştirecektir. A'da ne var? X var. Bakın B'ye tıkladım. B'de hem X var hem de Y var. Bunlar illaki uygulama süreçlerinde ihtiyacımız olan stratejik davranışlardır. Bilmekte kesinlikle fayda vardır. Çünkü senin buna ihtiyacın olduğu takdirde sen bunu bilmiyorsan buradaki ihtiyacı bir şekilde servisle vesaire halletmeye çalışıyorsun. Halbuki olayı bu kadar kolaylaştıran yapılarımız mevcut. Tamam. Evet. Slaytımıza gelelim. Başka bir şeyimiz var mıymış? Şöyle bir bakalım. Yokmuş arkadaşlar. Query string yapılanması bu kadar basit. Ders sürecinde son bahsetmiş olduğumuz direktifimiz olan Query Params Handling direktifinin dışındaki konuların hepsi angarya arkadaşlar. Yani onları bir şekilde internette basit aramalarla bulabilirsiniz.
İşte Angular'da query string değerini nasıl okuyabilirim diye sorduğunuz takdirde zaten 15 saniye sürmeyecektir sizin sonucu almanız. Ama query params handling direktifini bu derste hani yıldız konu olarak seçiyorum. Yıldız alt başlık olarak değerlendiriyorum. Ve bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.